Hey YouTube, ben YeniÇeri Game. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hayran haritalarından yapılmış bir bölümü yine oynayacağız. Fakat yanımda Ersin Çakı yok. Neden yok arkadaşlar? Bunu her videomun altına yazıyorsunuz. Şundan dolayı yok. Zaten bugün kendisi açıklama yaptı. Ee, memleketinde şu anda tatil yapıyor. Güzel bir tatil yapıyor. iki sene aradan sonra. En kısa zamanda geri dönecek arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve onunla birlikte bomba gibi videolarla devam edeceğiz. Merak etmeyin. Sadece birazcık bekleyin. Kendisi e, tatilini yapsın gelsin arkadaşlar. Bu haritayı da bir tane hayran e, hayranlarımızdan birisi yapmış arkadaşlar. Ve gayet herhalde güzel olduğunu zannediyorum. Çünkü güzel bir yerde başladık. Bakacağız ne olacak arkadaşlar. Ve e, oyunumuza geçelim. Şimdi iyi oyunlar, eğlenmek yasak. Yani, he, eğlenmemek yasak. Eğlenmemek yasakmış dedim. Eğlenmek yasak dedim. Bu dedim bize herhalde faşist bir uygulama yapacak. Bize acı çektirecek. Eğlenmemek yasak. Kurallar, oyun dışı hileler yasak. Yapımcı Serkan diye bir kardeşim. İki kişilik bir map olarak tasarlanmıştır. Keşke ortağım yanımda olsaydı, onunla birlikte başlasaydık. Her neyse biz şuna şöyle bir tıklayalım, ışınlasın bizi. Abo. Çıkış kapısını açmak için düğmeyi bulun. Düğmeler. Dü düğmeyi bulacağız abi. Oha bu ne lan? Sıç sıçra sıçrama iksiri bilmem ne sandık. Abi bura boş çıktı. Bura boş çıktı. Oo bu da boş çıktı abi. Gördüğüm kadarıyla. Bu abi bu da boş çıktı. Güzel. Hepsi boş çıkıyor. İnşallah kutunun içinden bok çıkmaz. Tövbe estağfurullah. Ne lan bu? Heh. Abo altın zırh. Fakat zırhın şeyi yarım. Abi niye yarım ya? Yani insan onu insan onu yarım yapmazdı be kardeşim ya. Şunu şeyimizi nasıl açıyorduk lan? Dur. Dur lan. Dur. Onu giyeceğiz. Buraya girmiş miydik? Yok. Buraya girdik. Buradan pipok çıkmadı. Şuraya girek. Abo buradan da bir şey çıkmadı. Oğlum bu ne lan?
Abi buradan da bir şey çıkmadı. Bu ne? Abi aynı hapishane hücreleri gibi ya. Bu ne ya? Aha. Düğme. Vay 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 düğme. Oy düğmeler düğmeler. <laughs> Aba işte Ersin Çakı. Görüyorsunuz arkadaşlar, YeniÇeri Game. Ya isterdim ortağımla bunu oynamak ama arkadaşlar video gelebilmesi için mecbur. Ee, abo envanterimizdeki e, şeylerimizi bir alalım ya. Bayağı apple'lar mapple'lar var burada. Oklar moklar var. Kılıçlar, baltalar elimizde. Oh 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 oh. Fakat ben bunları şimdi bunları bunları e, giyebilmek için abi bir dakika, merdiven vermiş bize. Ersin'e de aynılarını vermiş mi? Hakikaten vermiş lan. Tüh. Neyse de biz bunu nasıl açacağız abi? Düğme mi koyacağız buna? Galiba <clears throat> buraya düğme koyacağız. Aynen envanterimize. Ulan lan! Envanterimiz. Envanterimiz lan oğlum be, bu kadar beceriksizlik olur mu ya? Bu kadar beceriksizlik olur mu arkadaşlar ya? Çok acemice oynuyoruz. Tabi e, bilmediğimiz için. Ersin Çakı da yanımızda yok. Bilmediğimiz için ee, bayağı bir zorlanıyoruz arkadaşlar. Bunu nereye koyalım lan? Buraya mı koyalım bunu? Oha! Kırıldı lan. Olmuyor. Ha? Evet. <clears throat> Oha. Oh. Evet. Evet, dışarıdayız. Ne yazmış? Şu tuşa basın demiş. Abi buna... Abo bu ne lan? Osuruk gazı attı. Bu ne lan? Büyülendik. Neyse. Şu parkuru yapmaya çalışalım. Arkadaşlar. Abo. Au. Abo. Neyse buradan yukarı çıkalım abi. Arkadaş sağ olsun. Parkuru... Allah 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 Allah. Bu ne lan? Daha buraya atlayamıyoruz da. O. Oha. Bu ne? Ee, bastık ne oldu? Bir şey olmadı. Allah Allah. Onu neden oraya koydu arkadaş ya? Neyse. Atla. Allah belanı vermesin ya. Dur. Ay, ay ya. Oha. Abi fake lan o küp. Oğlum küp fake'miş lan. Aa!
Allah belanı vermesin. Daha küpü atlayamıyoruz lan. Nobuz lan. Nop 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 diyecekken. Oha. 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 Bu ne lan? Zombi lan bu. Öl. Seni şerefsiz zombi. Ha bunlar köylüler. Köylüler tutsak mı lan burada? Hediyeler odası. Odası sı sı yazmış arkadaşımız. Hediyeler odası sı. Bir de arkadaşlar e, şöyle bir şey var. <clears throat> Yaparken e, haritaları isimlerinizi belirtin. Ben burada isimlerinizi de okuyayım çünkü. P V P arenası için bu tuşa basın demiş. Aha. P V P ar- nerede lan? Arena nerede? YeniÇeri Game kardeşim benim be. P V P için bas yazmış. Ve burada Ersin Çakı için de bir yer yapmış kardeşim. Ne olsun, ben bunu e, Ersin'le de birlikte oynayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin, ben bu haritayı saklayacağım. Ersin'le birlikte oynayacağız bu haritayı. Gelsin. Çünkü bayağı güzel abi ya. Aferin lan sana koçum benim be. Süper bir harita yapmış kardeşim. Tabi burada tek başıma olduğum için oynayamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ben de böyle kendi kendime. Ersin gel lan buraya. Ersin. O. Lan. Lan. Seni çakal Ersin. Oğlum abi game mode mu açık lan? Dur bakalım game mode mu açık? Game mode. Eee, bakalım şimdi zıplayabileceğim mi? Yok. Tamam. Evet. Yok lan, kapalı değilmiş ya. Game mode nasıl yapıyorduk? Off mu? Off da değildi lan. O neydi la? C'ydi, bir de S miydi? Dur. S'ydi herhalde. Heh. Tamam evet. S'ydi. Off nereden çıktı? Gitti P C sürümüne. Neyse arkadaşlar. Ersin abiniz buradaymış gibi ben ondan savaşayım. Ersin buraya gel lan. Gel lan buraya moruk. Neredesin? Ey gidersin. Nereye gittin be? Ersin'e buradan memleketine. Bu ne lan? Bunu at. Abo! Bu ne lan? Bu ne lan? Lan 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 lan. Ulan bak ben ne oldu? Lan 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 lan. Seni fışkiyen. Aa elmas verdi. Aa, bir tane de bundan atak o zaman. Jinx. Abo! Bu ne lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Abo! Al lan sana. Al sana. Voodoo büyüsü yaptı lan bize. Neyse bu ne? Cadı. Abo! Cadıyı çağırdık arkadaşlar. Vur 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 vur. Cadıya vurun. Oo, cadı bizi zehirledi. Allah Allah. Bu nasıl sevmek? Oğlum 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 ölüyorum lan. Apple diyeyim. Golden apple, golden apple, golden apple, golden apple. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölme oğlum, ölme, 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 ölme. Sen ölemezsin, küçücüksün, kefen bile giyemezsin. Abo abo abo. Ne yaptı lan bu bize?
Abi biz büyüden nasıl kurtaracağız? Büyüden büyüden kurtaracağız. Zehir zehir sıçrama iksiri sıç, zıplama arttırma zıplama arttırma zıplama. Oğlum şu zehirden. Hah. Lan neyse şundan at bir tane. Oo geliyor. Allahu Ekber. Lan siz oğlum neyse dur şimdi beş kişiye beş kişiye birden saldıracağım arkadaşlar. Vurdum vurdum ölmediler. Oğlum on beş kişi saldırdı. Vurdum vurdum ölmediler. kırk bir. Alın lan alın size. Lanet olası köpekler. Oo, oğlum akıllı olacaksınız lan burada. Bruce Lee'nin ustası var. Neyse şunu azıcık daha yiyeyim. Yiyeyim abi. Şundan epey spawn pointliyim abi. Spawn point, spawn point, spawn point. Ta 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 ta. Evet. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Hayır ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Aaaa! Ölüyorum. Evet ölüyorum. Hayır, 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 hayır. Lan. Oğlum bunlar ne lan? Allah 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 Allah. Bu kadar acemilik olamaz. Bu kadar acemilik olamaz. Çok acemiyim. Acemiyim abi. Çok acemi, çok acemi. Evet. on beş kişi saldırdı. Vurdu vurdu. Ölmediler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Jitter click. Jitter click. Jitter click. Mouse'um bozuldu lan. Abo işte bu be. İşte bu. İşte bu. <clears throat> Akıllı olacaksınız lan. Oğlum yüz milyon kişi de olsanız akıllı olacaksınız. Anladınız mı? <laughs> Neyse şimdi bu merdiveni de buraya koyalım da buradan bir yay alak. Yay aldıktan sonra şu elmaslarımızı mor cilal... Ee, dur dur dur. Şimdi buradan bir şunu alsak. Şöyle bir çakallık yapmaya kalksak. Ding ding ding. Heh, şuraya da bir tane ding ding ding. Şöyle bir kule yapsam kendime abi. Heh. Evet. Şuradan bir kule. Aynen. <laughs> Şöyle bir kule yapayım kendime baby. Baby. Dur şuraya da bir şöyle bir kule. Evet arkadaşlar şuradan bir kule yapacağım. Şuradan basamak yapalım abi. Lan. Heh. Çat çat çat. Evet. Evet arkadaşlar. Bura benim kule. Evet. Şurayı şöyle kapatalım. Şuradan şöyle aşağıya yamyamları atalım abi. Yamyam. Yamyam oğlu yamyamlar. Gelin lan. <laughs> O vay bok körün onları. Merdivenden yukarı çıktılar. Vay sizi şerefsizler. La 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 la. Öldüm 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 öldüm. Allah kahretsin öldüm lan.
E, e, ebenizinki. Öldüm be. Öldüm abi ya. Yazıklar olsun. Başla diyor ama buradan tekrardan bu mapı yapan güzel kardeşime çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu e, mapı silmeyeceğim abi. Ersin abiniz geldiği zaman bu mapı bir de Ersin abinizle birlikte oynayacağım. Bu haritayı yapan kardeşimin eline, koluna, yüreğine sağlık abi. Gerçekten süper güzel bir harita olmuş. Ee, ben bu haritaları böyle sık sık oynayacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir harita yapmış. Böyle ilerlemeli, macera dolu. Sizden bu şekilde haritalar bekliyorum. Görüyorsunuz abi. Ee, burada Ersin Çakı kardeşimin e, burada olsaydı onunla birlikte e, burayı oynayacaktık. Ersin Çakı YeniÇeri Game. Tekrardan bu kardeşimize teşekkür ediyorum. Bizim abonelerimize gönül bağından dolayı böyle onlara kucak dolusu sevgiler. Haritalarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Ele Ersin abiniz bir gelsin. Daha güzel şeyler yapacağız. İnanıyorum buna. Lan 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 Niyazi. Lan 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 Niyazi Niyazi. Dur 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 dur. Dur şöyle geniş bir alana çıksak mı lan? Lan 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 ne oldu lan? Lan ne oldu lan? La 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 la. Burada buradan dışarı mı çıksak ya? Dur bir dışarı bir çıkalım. Dışarı bir çıkak da dışarıda ee, dur. Aç lan kapıyı. Heh. Aynen arkadaşlar. Tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum sizlere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşmek üzere. Bay bay.
ولا خمس.